Merhaba sevgili dostlar. Annyeong Bilgisayar kanalına hoş geldiniz. Ben Tim Park, Güney Kore'denim. İskenderun Kore Köyü'ndeki Kore Kültür Merkezi'nde bilgisayar eğitimlerini yürütmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Buradaki amacım sizlere sadece bilgisayarın temel kullanımını öğretmek değil, aynı zamanda teknolojinin sunduğu sonsuz dünyayı keşfetmenize yardımcı olmak. Bildiğiniz gibi Kore Kültür Merkezi, Türkiye ve Kore arasındaki sıcak dostluğun bir sembolü olarak kuruldu. Bu çatı altında bilgisayar eğitimleriyle sizlere yeni beceriler kazandırırken, aynı zamanda iki ülke arasındaki kültürel alışverişi de desteklemeyi hedefliyoruz. Bilgisayar eğitimlerinin yanı sıra benim için çok değerli olan bir diğer tutkum ise Kore mutfağı. Kendi şirketim olan Mutpark aracılığıyla Kore yemeklerinin lezzetini ve hikayesini sizlerle paylaşmaktan heyecan duyacağım. Belki ilerleyen zamanlarda kanalımızda Kore yemekleriyle ilgili özel içerikler de hazırlayabiliriz. Unutmayın, bu kanal sizler için var. Bilgisayar eğitimleriyle ilgili olsun, Kore kültürüyle ilgili olsun ya da Kore yemekleriyle ilgili merak ettiğiniz her şeyi yorumlar bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Sizlerden gelen sorular ve geri bildirimler doğrultusunda daha ilgi çekici ve faydalı içerikler üretmeye özen göstereceğim. Hatta talep olursa özel eğitim programları veya Kore mutfağına dair videolar da hazırlayabiliriz. Sizlerle bu platformda buluşmaktan ve birlikte öğrenmekten dolayı çok mutluyum. Annyeong Bilgisayar ailesine katılın, kanalımıza abone olun ve teknoloji ile Kore kültürünün keyifli dünyasına birlikte adım atalım. Tekrar hoş geldiniz.